Alkışlar Sayın Emre Manaz için. Beyefendiciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim vakit ayırıp da geldiğiniz için. İnşallah bir şahaneliğe de imzanızı atacaksınız.
İnşallah. Öyle umuyorum.
Emre Bey Almanca öğretmenidir.
Evet, Almanca öğretmeniyim.
Yabancı dillere de merakı var. Biraz bahsedin kendinizden.
Evet. E, tabii ki. E, Eskişehir Anadolu Üniversitesi Almanca öğretmenliği mezunuyum. E, lisedeyken İngilizce dil sınıfındaydım. Sonra üniversitede Almanca'ya geçtim.
Hı hı.
E, şu an e, İstanbul'da bir lisede çalışıyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak Almanca öğretmeni olarak çalışıyorum.
Kolay gelsin. Selam gönderiyoruz buradan öğrencilerinize.
Evet, e, okuluma selam gönderebilir miyim?
Tabii ki şöyle gözlerinin içine bakarak.
E, Habibler Anadolu Lisesi'ne buradan selamlarımı gönderiyorum.
Hı.
Ee, onun dışında e, bu aralar hep evdeyiz. E, Uzaktan eğitim yapıyoruz malum. E, bu şekilde.
Tahmin ederiz. Günler geçip gelip geçiyor.
Evet.
Bugünü de kelime oyununa ayırdınız. Ne iyi ettiniz.
Kesinlikle. Ya, e, çok katılmak istiyordum zaten. Hani on yedi yaşında benim buraya attığım bir mail var. Hani onu bulabilsem gösterecektim size.
Hı hı.
on yedi yaşındayım ama gelebilir miyim diye mail atmışım ben size zamanında ama bulamadım onu. O zaman olmamıştı. E, şimdi geçen sene yine başvurdum. Bu sefer oldu.
Güzel denk geldi. Gün bugündür inşallah.
Evet.
Uzun da bir maraton bu biliyorsunuz. Bunun daha gün şampiyonluğu, hafta şampiyonluğu, tur şampiyonluğu var.
Evet.
Samimiyeti yolda bina ederiz. Hiç merak etmeyin.
Evet. İnanıyorum.
Önce şu dört harflilerle bir başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi geliyor. Emre Bey'in ilk sorusu efendim. Mobilyaların yerden yüksekçe durmasını sağlayan destek. Basit düşünün ne olur. Mobilyanın yerden yüksek durmasını sağlayan...
Takoz gibi bir şey.
Yok yok öyle değil. Daha basit bir şey düşünelim. Dört harfli zaten. İskemlenin, masanın nedir?
Ayak. Ayak.
Ayağıdır. Gayet güzel. Hemen geliyor ikincisi. İlki kadar basit açıkçası.
Tamam.
Genetik mirasla ilgili anlamında Arapça kökenli bir söz.
Irsi.
Irsi. dört yüz puan daha. Çok güzel başladılar. Göz açıp kapayıncaya kadar geçtik beş harfli cevaplara. Buyurun üçüncü soruya. Diyor ki ıssız, sessiz ve göze çarpmayan yer tenha.
Tenha. Hmm.
Tenhalarda buluşalım.
Tenha.
Şöyle bir nokta noktada görüşelim.
Tenha.
Şöyle bir nokta noktaya çekilelim.
Harf alayım.
Aldık bir harf. En güzeli. Bir Y harfi tam ortada.
Kıytı köş.
Ha gayret, ha gayret.
Kıyt, kıyt, e, kuytu.
Kı, kı, kuytu. dört yüz puan daha. Emre Bey dediğini yapacak gibi. dokuz bin demişti ve dediğini yapacak gibi.
İnşallah.
Buyurun efendim. Yeni soru geliyor. Aşırıya kaçmış özenti elit.
Özenti, elit.
Snob kelimesinin daha böyle alaturka karşılığı.
Hmm. Aşırı elit.
Zaman öyle bir zaman ki hepimiz özenti elitiz.
Özenti.
Bu ama aşırıya kaçmış.
Özenti, elit.
Harf alayım bir tane.
Buyurun geliyor. Z harfiyle başlıyor. Snob kelimesinin çok güzel oldu bu iş Emre Beyciğim.
Züppe.
Bir dakikadan biraz daha uzun süre harcayarak dört sorunuza cevap verdiniz. bin altı yüz puanla başladık maceraya diyelim. Altı harfli cevaplarda daha rahat edeceğinizi düşünüyorum.
Tamam.
Eski kelimelerle aram iyidir demiştiniz. Çok bilmediğim bir şey çıkmadığı sürece rahat ederim demiştiniz.
İyidir. Sorun yok. Evet, aynen.
Bunları zannediyorum ki duymuşsunuzdur. Buyurun geliyor. Bu sorunun içinde hasbihal, bu sözcüğün daha yaygın kullanılan.
Sohbet.
Çok güzel. Hiç harf almadan. Bu sefer cevap olarak karşınıza çıkacak. Gelsin bakalım nasıl bir soruymuş. Yanlışlıkla, bilmeden, tesadüfen anlamında da kullanılır.
Yanlışlıkla, bilmeden, kazara.
Gelin bir harf alalım.
Harf alayım.
Çok uzağa gitmeyin ama o söylediğinizden. Heh, bir Z çıktı karşınıza. Demek ki kazara değil.
Yanlışlıkla, bilmeden.
Ama o kazadan çok uzağa gitmeyin.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Peki. K'si var, Z'si var. Kazara. Acaba baş tarafa es kaza ya da es kaza bir harf için kırmayız sizi.
Değil. Ha, es kaza.
Ve geçeriz sizi yarışmanın tam ortasına getirecek olan yedi harfli cevaba mastarla bitiyor. Gayet de basit bir soru. Ne olur siz de basit düşünün.
Tamam.
Buyurun bakalım. Emre Beyciğim, aşağıya doğru uzanmak veya uzamak.
Eğilmek değil. Aşağıya doğru uzanmak.
Balkondan aşağıya doğru sarkmak yedi yüz puan değerinde.
Sarkmak.
İyi mi gidiyoruz? Çok iyi gidiyoruz.
Öyle galiba.
Her zaman söyleriz ya, yedi harfli ilk cevabı bulduktan sonra iki bini görsek her şey yolunda.
Tamam.
Siz üç bin üç yüz puandasınız. iki dakika süreniz de var.
Güzel.
Her şey yolunda. Buyurun ikinci yedi harfli cevaba.
Güzel.
Dişi bireylerin oluşturduğu üreme gözesi. Göze dediğimiz hücre.
Embriyon değil.
O böyle bir kaynaştıktan sonra meydana gelir.
Dilimin ucunda da çıkmıyor.
Bulursunuz. Sakin. Dişi bireylerin oluşturduğu üreme gözesi.
Bir harf alayım.
Aldık bir harf.
Bir tane alayım.
U harfi. Yani dişi bireyler hepsi birden. Memeliler de işin içerisinde.
Hmm, bir harf daha alayım. Gelmiyor aklıma.
Aldık bir tane daha. T harfi sondan ikinci.
Bu ne ya?
Dişi bireylerin oluşturduğu üreme gözesi, üreme hücresi. Kümes hayvanlarından örnek verilebilir.
Bir tane daha alayım.
Kümes hayvanlarından örnek verilebilir.
Yumurta.
Yumurta dört yüz puan değerindedir.
Nazar boncuğu olsun.
Çok ben çok biyolojik düşündüm bu.
Çok <laughs> çok biyolojik.
Çok çok derine girdim. <laughs> Çok basitmiş.
Biz o kadar biyolojik değiliz. Rica ederim. Buyurun gelsin. Yeni soru. sekiz harfli cevapları arıyoruz artık. Sokak jargonu. Alkolün etkisiyle kendini kaybetme iki kelimedir. Bence bir harf alın. Çünkü argo olduğu için gelin bir harf alın.
Dut olmak gibi bir harf alayım.
Heh, lazım olan geldi.
Zil zurna yok.
Fiili buldunuz zaten Emre Bey.
Ne demiştim <laughs> unuttum.
Ne demiştiniz? Dut demiştiniz.
Ha, dut olmak, e, z- e, ne olmak? Zar yok. Zil. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Ah, mastarın ağası olmaz olsun.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha istediler.
Zom olmak.
Zom olmak. beş yüz puan değerinde. Kasa dört bin iki yüz.
Süre azaldı.
Birazcık süreden korkmaya başladım.
Süre azaldı.
Evet, yumurtada çünkü fazlaca süre harcadınız.
Evet ben de. <clears throat> Evet.
Geriye beş tane soru kaldı. Soru başına on saniyemiz bile yok. Hızlanmamız gerekiyor Emre Bey.
Okey. Artık basarım tamam.
Haydi bakalım. Demiş ki sahte para basan veya piyasaya süren kişiye kalpazan denir.
Kalpazan.
Bu da tıpkı sarkmak gibi bir soru. Gayet basit bir soru. Gelsin de görelim. Havasını veya gazını boşaltmak.
Bunu boşaltmak. Harf alayım.
Bir harf istediler.
Hmm, Bir harf daha alayım.
Sessiz harfle başlıyor. Ö harfi ilk sesli harf. Mastarla bitiyor elbette. Süreye dikkat ediyoruz değil mi?
Göndem. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha lütfen. Durdurduk. Siz hani böyle düşünürken yanaklarınızı şişiriyorsunuz.
Havasını veya gazını boşaltmak.
Sonra bir anda boşaltıyorsunuz.
Söndürmek.
Söndürmek altı yüz puan değerinde. Kasa ne oldu? beş bin altı yüz. Ne olabilir? sekiz bin beş yüz. dokuz bin olmayacak belki ama sizi bugünün şampiyonu yapabilecek bir sonuca doğru ilerliyorsunuz.
Olmaz. Tamam.
Vazgeçmeyiniz efendim.
Tamam.
Hadi bakalım. Suratsız, asık suratlı. Bu anlamda bir söz.
Harf alayım.
Harf istediler.
Bir, bir harf daha alayım.
yedi saniye, altı saniye durduk.
Suratsız. Asık suratlı.
Asık suratlı. Sürekli ne yapıyor?
Somurtkan.
Somurtkan. yedi yüz puan daha. Gayet kolay iki tane soru var elimde.
Tamam.
Toplamı iki bin puan kazandırır. Bu altı bin üç yüz puanı alır, sekiz bin üç yüz yapar, yapsın da. Ama altı saniye süre var.
Tamam.
Ne olursunuz oyalanmayın.
Tamam.
Hadi bakalım. Sondan bir önceki soru tek kelimeden oluşuyor cevabı. Suretini çıkarmak, aynısını çoğaltmak.
Harf alayım. Kopyalamak.
Kopyalamak. O harfe de gerek yoktu.
Ben basalım.
Olsun. Emin olmak istedik. İki kelimeden oluşur.
Evet.
on harflidir. Son sorunuz son cevabınızdır. Buyurun Emre Bey. Bir tiyatro eserini kaleme alan kişi, harf istedik, durdurduk.
Harf alayım.
İki saniyede süre arttırdık.
Ee, oyun yazarı.
Bulursunuz. Oyun yazarı dokuz yüz puan değerinde.
Acemiliğimize geldi, süreyi arzu ettiğiniz gibi kullanamadınız.
Evet. Yumurta beni çok şey yaptı orada <laughs> ya.
Çok biyolojik düşündünüz ondan.
Çok derin düşündüm orada.
Eğer ki bu sekiz bin yüz puan sizi bugünün şampiyonu yaparsa dokuz bin çok rahat ulaşılabilecek bir sonuç olacak hafta finalinde.
Evet. İnşallah.
Hak ettiği alkış alsın.
Teşekkürler.